Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sihirbazlık numaraları çekeceğiz. İki tane. Bir tanesi komedi amaçlı. Yani gerçek bir sihirbazlık değil. İkincisi ise gerçek. Bir arkadaşınızla yapabilirsiniz ikincisini. Şimdi ilk e, sihirbazlık numarasına başlıyoruz. Bu komik olan. Gördüğünüz gibi bir silgi var. Bu silgiyi e, şimdi avucunuzun içine koyuyorsunuz. Şu an bu silgiyi görüyorsunuz. Ama artık göremiyorsunuz. Bu ilk komik olandı. İkinci, ikincisinde e, bir arkadaşınızı yanınıza çağırıyorsunuz. Ben bir çağıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle tek, tekrar merhaba. Yanımdaki arka, yanımda gördüğünüz abim Bilal. E, tanıtayım, Bilal Kesen işte. Şimdi e, ona yapacağım. O ben ona ikna ediyorum. Bir bardak e, suyu içemez. Bir bardak diyorum. Bir kapak suyu içemez. Ben e, üç e, bardak içerim diyorum. İlk önce bana avans versin. Bir bardağını içeyim. Kabul ediyor musun?
Evet.
Ben şimdi bunu içiyorum ilk önce.
Hadi aşağı. Evet, biraz güldük. Hadi Barış.
<laughs>